2023 yılı biber sezonunu açtık. Bugün tohumlarımızı çimledik. Kolu komşu toplandık. Bugün bezdirme hayır yaptık. Allah Cenab-ı Allah yağmur versin. İşte biraz dua ettik. Kolu komşu işte 2023 yılında açtık nasibiyle, hayırsıyla. Hayırlısı olur inşallah. Bizim köyümüz kapya biberle meşhurdur. Köyümüzün biberleri gerçekten çok kalitelidir. Türkiye çapında bellidir. Bütün insanlar bu yıl işte hazırlık yaptılar. Çiftçiliğe başlayacaklar bu sene. İnşallah hayırlı olmasını diliyorlar. Onun için hayır yaptılar. İnşallah iyi olur. 2023 yılı sezonu bol kazançlı olur.
Yağışların bol olmasını dileriz.
Bol bereketli olur inşallah. Kullandığımız unumuz kendi tarlamızdan, buğdayımızdan çıkan unumuz. Zeytinyağımız kendi zeytinyağımız. İşte bütün akrabalarım, eşlerim, dostlarım toplandık. Kendimiz yapıp işte böyle güzel bir organizasyon yaptık. Hayır yapıyoruz.
Ya Emre bana yok. Bunun da arzusu var. Gene geldi. Böyle iki tane kime geldi bunlar?
Evet.
Araba girişlere mi geldi bunlar?
Araba. Zeytinyağı mı?
Zeytinyağı.
Aba. Aba. Şuradan sana bir uçarsam. Biber sezonuna göre yapıyor o konuşuyor. Bizde biber yok. Halil sen güzel konuş. Halil. Halil. Halil Halil. Halil benim yanıma gel.
Yapabilir var güzel bir şey olursa.
Akşam rüyamda bunu gördüm. Nazmiye gele hoca gördüm. Hayırlı olsun. Abi çay içmeye çağırıyor beni.
Vay uluslararası mı şimdi ya?
Domates. Yürüyecek adam. Ben kapattım bunu kurusun şey değil. Sen bana ekle.
Sen top saçmaya başla.
Tamam. Hadi işte. Aa, nasıl biliyorum?
Toplu.
Bir atışta iyi gitmez, gitmeyebilir. Tohum da biraz ıslak da tam kurumadı. Akşamdan ısladığımızdan biraz erken çıkarsak da kurursa da iyiydi. Islak olduğundan bazen yine toplu düşüyor.
Kaç gün sonra çimlenir?
Aşağı yukarı 15 gün. Hava iyi gittim. 13, 14, 15 günde çimlenir.
Kaç metre burası?
50 metre civarında.
Ne kadar tohum gitmesi lazım?
Ya işte bu senin atışına göre. Sık istersen 900 kilo, 1 gram, 900 gram veya 1 kilo. Normal atmak istersen 700 gram, 600 gram.
O zaman burası 10 dönümlük değil mi?
Bu mu? Aşağı yukarı.
Ha.
7 ile 10 arası diker. Fidanın bitişine bağlı.
Tamam.
Fire de biterse aşağı yukarı 7 ile 10 arası diker.
Ya burada o zaman 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 dönümlük.
Hı. Evet, aşağı yukarı.
Aşağı yukarı.
Heh.
Atıyoruz değil mi abi?
Şimdi bunu atıyoruz. Bundan kapatıyoruz tohumu biraz. Ondan sonra şey atacağız. Kapağı da attık mesela şey yapmasın diye galiba, kaymak yapmasın diye.
Fazla aslan çıkmaz, az aslan.
Tabii canım ayarlı. At gel. Tamam. El araban var mı?
Bağlı gerek.
Ha gel.
Evet Hüseyin abi, şimdi yaptığın işlemleri bir anlatsana.
Şimdi ocağı hazırladık. Tohumu attık. Üstüne mil toprak kapak. Bir de hayvan gübresi kemir ettiğimiz kapak. Ondan sonra üstünü sulayacağız ve kapatacağız.
Anladım.
Demirler ondan sonra baylan çekecek.